Merhaba arkadaşlar, bugün Minecraft düz dünyada ev yapıyorum. Arkadaşlar ilk evimin şeyini, bölümünü yapıyorum arkadaşlar. Buraları hızlandıracağım. Buralar bitsin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bayağı hızlandırmam gerekiyor buraları. Çünkü e, bitmeyecek böyle arkadaşlar. Evet.
Babaannenin
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bitiyor. Alt zeminini şey yapıyorum. Tahta yapacağım arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar, alt şeyi yapıyorum, tabanı. Evet arkadaşlar, çok az kaldı, bitiyor. Bitti arkadaşlar tabanı. Şimdi evin içinin bazı yerlerini yapacağım. Mutfak falan yapacağım arkadaşlar. Mutfak sonra yapacağım. Şimdi şey yapacağım arkadaşlar, lavayı. Ee, evet. Çok az kaldı arkadaşlar. Videonun devamını için abone olun arkadaşlar. Evet, jacuzzi yaptım arkadaşlar. Mutfağa geçtik. Hatta ilk benim odamı yapalım arkadaşlar. Evet. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizi seviyorum. Çok az kaldı bitmesine arkadaşlar evimizin.